Merhaba arkadaşlar, ben Talha Doğan ve değerli öğrencim Tonguç sizlere bugün fiil çatısı konusunu anlatacağız. Şimdi fiil çatısı deyince nasıl evlerin çatısı varsa fiilin de çatısı olduğunu bileceğiz. Öncelikle e, şunu bilmemiz lazım arkadaşlar. Çatı özelliği, çatı özelliği yalnızca fiillerde aranır. Fiillerde aranır. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi Tonguç'um sana bir soru sormak istiyorum. Öğrenciler bugün mutluydu demiş. Bu cümlede mutluydu fiil mi?
İsim hocam.
Harikasın. Mutluydu sözcüğü bir isim. Bu bir isim olduğu için burada çatı özelliği aranmaz. Neden? Çünkü ne dedik? Çatı özelliği yalnızca fiillerde aranır dedik. Peki şuraya bakalım Tonguç. Öğrenciler ders çalışıyor. Bu cümlede çalışıyor sözcüğü fiil mi Tonguç?
Çalışmak fiil hocam.
Harikasın, mükemmelsin. Çalışmak fiil olduğuna göre burada çatı özelliği aranır. Demek ki neymiş? Biz çatı özelliğini fiillerde arayacağız. Harikasın Tonguç bugün. Şimdi bakalım buraya. Buradaki tabelaların ne anlama geldiğini biliyor musun Tonguç? Mesela bu nedir?
Giriş yok hocam.
Giriş yok. Harikasın, girilmez. Bu da gel git yani değil mi? Giriş yapılabilir gibi. Şimdi burada aynı bu tabelalarda olduğu gibi fiil çatısında da dikkat etmemiz gereken şey şu. Nesne yüklem ilişkisine göre geçişli ve geçişsiz var. Buradaki anahtar sözcüğümüz onu sözcüğü Tonguç. Yani onu alabiliyorsa geçişli, geçiş var. Onu alamıyorsa geçiş yok. Hop duruyorsun. Bu kadar basit. Özne yüklem ilişkisine göre etken edilgende ise kendisi sözcüğünü kullanacağız. Eğer özne işi kendisi yapıyorsa etken, yani geçiş var. Eğer kendisi yapamıyorsa, başkası tarafından yapılıyorsa Tonguç'um edilgen oluyor. Bir de nesne yüklem ilişkisine göre şunları hatırlamamız lazım. Geçişli var, geçişsiz var, oldurgan var. Başka ne olabilir sence Tonguç?
Hocam saldırgan
Saldırgan evladım. Geçişli var, geçişsiz var, oldurgan var. Bir de ettirgen var. Saldırgan diye bir şey yok evladım. Onu sen şimdi kafadan attın. Şimdi devam edelim. Burada da etken, edilgen, dönüşlü, dönüşlü fiil ve bir de işteş çatılı fiilimiz var. Harikayız. Şimdi devam edelim bakalım. Geldik nesne yüklem ilişkisine. Az önce ne demiştik? Geçişli fiil onu sözcüğünü alabilir demiştik. Geçişsiz fiil ise onu sözcüğünü, onu sözcüğünü alamaz demiştik. O zaman buraya yazıyorum. Geçişli fiil nesne alabilir. Geçişsiz fiil ise nesne alamaz. Şimdi burada şu önemli. Nesne yerine biz onu sözcüğünü kullanıyoruz dedik. Mesela bakalım. Onu tanıyor diyebilir miyiz Tonguç?
deriz hocam.
Harika. Onu istedi diyebilir miyiz?
Deriz.
Onu yazdı diyebilir miyiz?
Olur.
O zaman bu geçişli, bu kadar basit. Geçişsiz fiil ise nesne alamaz dedik. Onu uyuyor diyebilir miyiz Tonguç?
Eh olur.
Olur mu evladım? Onu uyuyor olmaz. Onu uyuyor. Böyle bir şey olmaz. Onu büyüdü olur mu Tonguç?
Olmaz hocam.
Harikasın. Onu acıktı olur mu Tonguç?
Hayır hocam.
İşte onu alamıyorsa geçişsiz, onu alabiliyorsa geçişli. Tamam, hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Mesela örnek cümle üzerine görelim. Tonguç ödevlerini bitirdi diyoruz bu cümlede. Şimdi bu cümlenin fiili yani yüklemi hangisi Tonguç?
Bitirmek
Harikasın, bitirdi. Peki onu bitirdi diyebiliyor muyuz Tonguç?
Deriz hocam.
Harikasın. Onu bitirdi diyebiliyoruz. O zaman bu geçişli. Peki herkes bu espriye güldü. Bu cümledeki fiilimiz ne Tonguç?
Gülmek.
Harikasın, güldü. Peki onu güldü diyebilir miyiz Tonguç?
Hocam anlamsız.
Anlamsız, mükemmelsin. O zaman bu geçişli, bu da geçişsiz dedik. Bu kadar da basit. Şimdi bir de oldurgan ve saldırgan, bak pardon kafam karıştı. Oldurgan ve ettirgen vardı. Ona bakalım. Şimdi geçişli fiil, birincisi geçişli fiil dedik. İkincisi geçişsiz fiil dedik. Üçüncüsü oldurgan, dördüncüsü de ettirgen fiil dedik. Bakalım. Şimdi oldurgan fiil, ettirgen fiili anlamamız için geçişli ve geçişsizi bir kez daha hatırlamamız lazım. Geçişli fiil neydi? Onu alabiliyordu. Geçişsiz fiil neydi? Onu alamıyordu. Onun üzerine çarpı atıyorum. Tamam. Çok güzel. Şimdi oldurgan fiilde dostum geçişsiz fiillerin, geçişsiz fiillerin R T tir eki alarak geçişli hale gelmesiyle oluşuyor. Mesela onu çıktı diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz. Onu uyudu diyebiliyor muyuz Tonguç?
Hayır hocam.
Diyemiyoruz. Bunlar bu şekilde onu alamıyordu. Ama şimdi bak, onu çıktı çıkardı, onu uyudu uyuttu dediğimizde artık bunlar onu sözcüğünü alabilir hale geliyor. Dolayısıyla bunlar geçişsizken geçişli hale geldikleri için oldurgan oluyor. Ettirgen fiilde geçişliyken R T tir eki alarak geçişlilik derecesi artıyor. Yani bunlar zaten onu yazdı diyebiliyorduk. Zaten bir sıkıntı yoktu. Onu yazdırdı diyoruz. Onu tanıttı diyoruz. Bunlar da ettirgen fiillerde Tonguç'um şu çok önemli. İşi başkasına yaptırma anlamı vardır. Başkasına yaptırma anlamı vardır. Tamam mı? Burası önemli. Şimdi devam edelim. Burayı kaldıralım. Evet. Şimdi geçişli ve geçişsiz fiili sonuçlandırıyoruz artık. Şimdi iki tane yuvarlak düşüneceksin Tonguç'um. Venn şemasını anlatıyorum sana. Bak sen matematiği iyi bir öğrencisin. Geçişli fiiller onu alabiliyordu, öyle değil mi Tonguç? Peki geçişsiz fiiller onu alabiliyor muydu?
Hayır hocam.
Alamıyordu. Artık yüzüncü kez söylüyorum. Sen de öğrendin. Şimdi bunu bir kere bileceğiz. Oldurgan ve ettirgenler de esasında geçişli. O yüzden zaten sınavlarda fazla karşımıza çıkmıyor. Bütün oldurgan fiiller ve bütün ettirgen fiiller geçişli. Fakat oldurgan, oldurgan geçişsizken geçişli hale gelmiş. Ettirgen de geçişken geçişli hale gelmiş. Bunların tek esprisi işlerinde R T tir var dostum. Anlaşılıyor mu?
Anladım hocam.
Harikasın. Şimdi gelelim özne yüklem ilişkisine. Özne yüklem ilişkisinde yine fiil çatısıyla devam ediyoruz. Hatta şuraya bacada yapalım mı? Esprimiz olsun. Neyse. Özne yüklem ilişkisinde birincisi etken fiil, ikincisi edilgen fiil çok önemli. En çok bu çıkıyor. Etken fiilde Tonguç özne işi kendisi yapıyor dostum. Kendisi yapar. Mesela senin araban var mı Tonguç?
Hocam nasıl olsun?
O da doğru. Mantıklı. Daha yaşın küçük. Tonguç arabasını yıkadı. Yıkadı fiili.
Etken bir fiil. Çünkü Tonguç arabasını kendisi yıkadı diyoruz, öyle değil mi? Kim yıkadı? Tonguç yıkadı ve kendisi yıkadı. İşte biz buna etken fiil diyoruz. Çünkü Tonguç gerçek özne. Fakat edilgen fiilde iş başkası tarafından veya birileri tarafından yapılır. Başkası tarafından yapılır. Boşluk yetmedi görüyorsun. Onun arabası dün yıkandı dediğimizde yıkanan ne Tonguç? Onun arabası, öyle değil mi?
Evet.
Peki araba, onun arabası kendisi yıkanabilir mi? Bir araba kendi kendine yıkanabilir mi kendi kendine? Yıkanamaz değil mi?
Yıkanamaz hocam.
Araba birileri tarafından, yani başkası tarafından yıkandı. İşte bu sözde özne oluyor. Çünkü gerçek bir özne değil bu. Kendisi yapamaz bu işi. Ve birileri tarafından yapılmış. Edilgen fiillerdeki en büyük espri şudur Tonguç. Mutlaka L veya N eki olur. Bak, etken, edilgen. Yıkadı, yıkandı. Mutlaka fiil edilgen olduğu zaman L veya N eki alıyor. Şimdi o zaman burayı iyice pekiştiriyoruz. Etken fiilde anahtar kelimemiz neydi? Kendisiydi, öyle değil mi Tonguç? Edilgen fiilde de başkası tarafındandı. Bunu iyice yazalım. Şimdi sana soracağım kimlerin yaptığını. Sen de kendisi ya da başkası tarafından diyeceksin. Bakalım yapabilecek misin? Çok merak ediyorum şu anda. Heyecanlandım ben de. Evet. Emre soruyu çözdü. Emre soruyu çözdü. Burada fiilimiz çözdü. Kim çözdü?
Kendisi çözdü hocam.
Değil mi? Emre kendisi çözdü. O zaman bu etken bir fiil. Peki Ayşe odasını süsledi. Kim süsledi?
E, kendisi söyledi hocam.
Değil mi? Ayşe kendisi süsledi. O zaman burada da yine etken fiil var. Tarkan şarkıyı söyledi. Kim söyledi?
E, kendisi söyledi.
Tarkan kendisi söylüyor, öyle değil mi? Playback yapacak hali yok. O zaman burada Emre, Ayşe, Tarkan gerçek özne. Bunların üzerine yazıyorum. Bunlar gerçek özne ve aynı zamanda bunlar etken fiile sahipler. Kendileri yapıyorlar. Edilgen fiilde ise başkası tarafından yapılma anlamı vardı. Ve fiilde mutlaka L veya N eki vardı. Sorular çözüldü dediğimizde sorular kim tarafından çözüldü Tonguç?
Başkası tarafından hocam.
Mükemmelsin. Sorular başkası tarafından çözüldü. Bu sözde özne. Onun odası süslendi diyelim bak. Süsledi, süslendi. Oda kim tarafından süslendi Tonguç?
Başkası tarafından hocam.
Başkası tarafından. Mükemmelsin. Bu şarkı yıllarca söylendi. Bu e, ne e, pardon. Bu şarkı öznemiz, sözde özne. Bu şarkı kim tarafından söylendi Tonguç?
Başkaları tarafından hocam.
Harikasın. O zaman bunlara da şu yuvarlak için aldıklarıma da sözde özne diyoruz. Sözde değil, özde özne istiyoruz değil mi arkadaşlar? Devam edelim. Devam edelim bunları. Şunları şöyle kaldıralım. Evet, o zaman son kez toparlıyorum artık. Etken fiilde özne işi kendisi yapıyordu. Pardon, kalemimiz karıştı. Özne işi kendisi yapıyordu arkadaşlar. Edilgen fiilde iş başkası tarafından, başkası tarafından yapılıyordu. Bunu da biliyoruz. Dönüşü fiilde de özne işi kendisi yapıyor. Aa, peki arasındaki farkı nasıl anlayacağız? Şimdi bak, etken fiil kendisi yapıyor, dönüşü fiil de kendisi yapıyor.
Dönüşlü fiilde de mutlaka L veya N var. Aynı edilgen fiildeki gibi. Demek ki eğer bir fiilin içinde L veya N eki varsa ama özne işi kendisi yapıyorsa dönüşlü oluyor. Yani özne işi kendisine dönüyor. Bak şimdi senin üzerinden gidelim. Tonguç arabasını yıkadı. Burada arabayı kim yıkadı?
Tonguç.
Ve kendisi yıkadı, öyle değil mi? Buraya yazıyorum yanına.
Evet.
Kendisi. Onun arabası dün gece veya dün yıkandı dediğimizde yıkandı fiili edilgen. Niye edilgen? Çünkü onun arabası başkası tarafından yıkandı. Öyle değil mi Tonguç?
Evet.
Araba kendi kendine yıkanamaz. O zaman buraya yazıyorum. Başkası tarafından. Şöyle biraz hızlı yazdım, kötü oldu. Şimdi Tonguç dün gece yıkandı dediğimizde, Tonguç dün gece yıkandı dediğimizde, evladım ayıp olacak bir şey yok.
Ayıp oluyor hocam.
İnsanlar yıkanabilir, temizlenir, parpak, pampak olur, tertemiz olur. Burada sıkıntı yok evladım. Şimdi, şimdi sen Tonguç kendin mi yıkandın yoksa başkası tarafından mı yıkandın?
Hocam çok ayıp.
Değil mi? on yedi yaşına geldin artık. Hala annen yıkayacak hali yok seni yani. Bu kadar da rezalet olmaz. Kendin yıkanıyorsun. Aferin, güzel bir şey bu da. Temizlik imandan. Tonguç dün gece yıkandı dediğimizde burada kendisi yaptı. Fakat dikkat ettiysen Tonguç'um kendisi yaptı ama fiilde bir de N eki var. Bak bu da kendisi, bu da kendisi ama burada N eki var. Yani Tonguç kendisi yaptı ve tertemiz oldu. Yani yaptığı işten etkilendi. İş Tonguç'a geri döndü. Tamam mı? O yüzden dönüş diyorlar. Ama biz böyle iş Tonguç'a geri döndü mü, Tonguç temizlendi mi öyle şeyleri düşünmemize gerek yok. Eğer kendisi yaptıysa ve L N eki varsa dönüşlü fiil diyoruz. Şimdi bir örnek daha verelim. Tarkan şarkıyı güzel söyledi. Söyledi yüklemimiz etken. Çünkü Tarkan kendisi söyledi. Gerçek özne. Bu şarkı yıllarca söylendi. Bu edilgen. Çünkü bu şarkı başkası tarafından söylendi. Sözde özne. Annesi yaramaz çocuklarına, yaramazlık yapan çocuklarına söylendi dediğimizde işte bu dönüşlü. Neden dönüşlü? Çünkü özne işi kendisi yapmış ve fiilde N eki var. Burada önemli olan fiilin özneye dönmesi değil, L N eki. Şimdi o zaman burayı son kez özetliyoruz. Etken fiile kendisi dedik. Öyle değil mi Tonguç?
Evet hocam.
Edilgen fiile başkası tarafından dedik. Bak hiçbir şey yok. Sabahtan beri aynı şeyi tekrarlıyorum esasında. Dönüşlü fiile de kendisi dedik. Öyle değil mi? Mutlaka L N eki olacak ama kendisi dedik. İşteç fiilde de dostum iş en az, işi en az iki kişi yapar. Tamam mı Tonguç'um? Anlaşıldı değil mi? En az iki kişi yapar. En az iki kişi yapılan bir şey söyleyebilir misin Tonguç?
Hocam utanıyorum.
Evladım ne kadar kötü niyetli bir çocuksun sen ya. Sen nasıl yetiştin? Seni nasıl... Bu yeni nesil böyle ya. Neyse. Şimdi burada en az iki kişi yapar dediğimizde hemen sapıtmana, kendinden geçmene gerek yok. Mesela öptü, öpüştü. Anlaşıldı mı? Tanıdı, tanıştı. Mesela biz Tarkan'ı tanıyoruz öyle değil mi? Peki Tarkan bizi tanıyor mu? Hayır. Ama tanıştık, biz Tarkan'la tanıştığımızda karşılıklı olarak bu işi iki kişi yapmış oluyoruz.
Dövdü, dövüştü. Bu da karşılıklı. Koştu, koşuştu. Uçtu, uçuştu. Bunlar da birlikte yapılan işleçler. Anladın mı Tonguç'um konuyu?
Evet hocam, çok net.
Harika. O zaman ödüllü soruyu soralım. Herkes gözlerini dört açsın. Çünkü ödüllü sorumuz geliyor. Gözlerimize koyduk. Öğrenciler ödevlerini bitirmişti. Nesnesine göre nedir? Öznesine göre nedir? Hemen söylüyorsunuz arkadaşlar. Görüşmek üzere.